Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay ama yaptığınızda da anında biten bir poğaça tarifiyle geldim. Bugün sizlerle birlikte dereotlu poğaça yapacağız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Dereotlu poğaçamızın ilk önce hamur kısmını yapmakla başlıyoruz. Bir su bardağı yoğurdumuzu kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Ardından bir çay bardağı dolusu yağımızı içerisine ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu içerisine ekliyoruz. Ardından bir adet yumurtamızı içerisine ekliyoruz ve bir paket kabartma tozunu da içerisine ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Karıştırmaya başlamadan önce ise doğramış olduğumuz yarım demetten az maydanozumuzu ve bir demet kadar da dereotumuzu hazırladığımız karışımın içerisine ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Karıştırırken de bir yandan azar azar unumuzu eklemeye başlıyoruz. Biz ortalama iki buçuk su bardağı kadar un ekledik. Ama bu unun kalitesine göre de farklılık gösterebilir. Yani siz hamurun kıvamına göre de un ekleyip azaltmanıza devam edebilirsiniz.
Hamurda elde etmek istediğimiz kıvam tamamıyla bu. Hamurumuz da artık tamamıyla hazır olduktan sonra ise elimizle güzelce poğaça hamuruna istediğimiz şekilleri verip yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin üzerine diziyoruz. Güzelce hepsine şekil verdikten sonra ise üzerlerine yumurta sarılarını sürüp fırına göndermeye artık hazır hale getiriyoruz. Daha önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırınımıza gönderiyoruz. Yaklaşık olarak bir otuz otuz beş dakika kadar pişiyor. Fırından çıkmış görüntüsü de arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Üstleri nar gibi kızarmış ve şişmeleri de çok çok iyi, çok çok güzel kabarmış. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten poğaçalarımız harika oldu. Üzerleri nar gibi kızardı. Kabarmalarına zaten söyleyecek söz yok. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle yaptığınızda anında biten, çok çok sevilen bir poğaça tarifi. Eminim ki sizler de çok severek yapacaksınızdır günlük hayatınızda. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.